Merhaba arkadaşlar, altı Haziran iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Uluslararası dostluk maçında Hollanda ile Kanada karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Hollanda Almanya'ya iki bir mağlup olmuş, İskoçya'yı dört sıfır, Cebeli Tarık'ı altı sıfır, İrlanda ve Yunanistan'ı bir sıfır skorlarla mağlup etmişti. Kanada'nın form durumuna baktığımızda Trinidad Tobago'yu iki sıfır yenip Jamaika üç iki kaybetmişti. Jamaika'yı iki bir yenmiş, Japonya'yı dört bir, Amerika Birleşik Devletleri'ne ise üç ikilik skorlarla mağlup olmuştu Kanada. Hollanda ile Kanada arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. Riskli tahminim ikinci yarı bir iki çifte şans. Mısır'la Burkina Faso karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Mısır oynadığı en son karşılaşmada Hırvatistan'a dört iki mağlup olmuş, Yeni Zelanda'yı bir sıfır yenmişti. Kongo'ya iki bir kaybetmiş, Yeşilburun'la ve Gana ile ise iki ikilik skorlarla berabere kalmıştı Mısır. Burkina Faso'nun form durumuna baktığımızda Nijer'le bir bir berabere kalmış, Libya'ya ve Mali'ye iki bir, Angola'ya iki sıfırlık skorlarla yenilip Cezayir'le ise iki iki berabere kalmıştı Burkina Faso. Mısır'la Burkina Faso arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu bir iki çifte şans. Riskli tahminim ikinci yarı bir iki çifte şans. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.